Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Truck Simulator Ultimate'te yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şöyle oyun açılsın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çekicilerim diyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> BMW M5. Bu video hakikaten çok sevdiniz arkadaşlar. İnşallah bu videoda çok seversiniz. Şimdi Tofaş Şahin alacağız. Bugün videoda da kişiselleştir diyelim. Boyası. Şöyle bir bakalım. Güzel. <laughs> Şu rengi alayım ben. Ha. Yok ya. Tofaş ne renk oldu lan? Genelde beyaz oluyor ama. Burası YouTube. O yüzden farklı bir renkte yapabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Ben şu rengi sevdim ya. Bu da beyaz. Ne fark? Yani ton farkı var. Olur. Tamam, bunu alalım. Bir dakika dur. O değil yapacağım şey. Sekinler var mı? Neyse tamam, boşver. Aksesuar gelelim. Plaka gerek yok, boşver niye şimdi. Hiç yapasım gelmedi plaka. Böyle güç şu alalım, boşver. Tamam. Buna şey yapıyor muyuz acaba ya? Seç diyelim de buna. Ya lastiği yanakları falan yapılmıyor. Ya aslında yapılsa doğru olur. Boya. Boyası da değil. Ya bu kadar orası değil ya. Bu kadar olmamalı. Tamam. Zaten seçmiştik. Şimdi arkadaşlar ben hemen iş yerine gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi şöyle küçük bir iş alacağım. Ya hastane atıkları diyelim. Tamam, ben bu işi alıp geliyorum hemen. O zaman arkadaşlar bu işi aldığım zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir saniye bekleyeceğim. Tamam. Şimdi uzun süre açılmadı. Şimdi Muş'tan Bayburt'a gidiyoruz. Tofaş'ın. Bir Tofaş'ı sesi.
Şimdi biz hastane atıkları taşıyoruz ama yani var doktor kılığına.
Rota oluşturuldu.
Okey.
Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sağa dönün.
Tamam. Tamam bir dakika ambulans. Allah Allah. Buna da var ya arkadaşlar. Götür.
Sağa dönün.
Bu. Ne oldu?
Düz devam edin.
Var bir dakika. Bu araba çok sağ. Koltuk ayarı nasıl? Evet arkadaşlar, Tofaş şehirde kullandıktan sonra artık yeni araç modlarını bekleyebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Uf. Bakalım ne olacak lan.
Evet arkadaşlar, şimdi burada sıkıştım ben. Geri de gelmiyor bu anlam. He. Yok, o da demiş. Dur. Çok güzel. Ha, geriye verdi. Geriye attı beni. Niye lan? Aha. Gitmiyor. Sebep? Niye gitmiyor ama? Arkadaşlar araba niye gitmiyor? Bir dakika. Dur. Yok öyle. Abi. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Heh. Demin bir şey oldu. Araç çalışmadı nedense. Oyunu kapatıp açtım. Şimdi tekrar bir saniye, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir süre videoyu durduramadım. Yani yazıklar olsun. <laughs> Hakikaten öyle söyleyeyim. Ya gerçekten bu ne ya abi, ama gerçekten ya. Ya ben sıkılıyorum oyun oynamaktan ya. Yani bir anda araba, yani saçma sapan bir reklam çıkıyor yani, hakikaten yani anlayın. Mesela diğer oyunda harita yükleniyor, yayın yükleniyor diyordu Trucks of Europe 3. Harita yükleniyor dediği zaman hemen durduruyordum ben. Bu arada ondan gelmesi istiyorsanız <laughs> o videoyu, ilk videoyu beğenmeyi unutmayın. Ona göre arkadaşlar düşüreceğim <laughs> ikinci videoyu. Yani lütfen beğenin artık yani. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Evet, abone olanlara da teşekkür ederim. Evet, hadi bakalım.
Yani sesim biraz belki kısık geliyor diyeceğim ama çok da kısık değildir. Biraz fazla konuşmuyorum arkadaşlar. <laughs> Şu an akşam çünkü. Gece hatta daha doğrusu. <laughs> Şimdi bu videoyu çarptıktan sonra şimdi bir tane petrolü çekeceğim hemen. Biliyorsunuz Bus Simulator çekmek istemiyorum şu an çünkü yapacak bir şey yok artık yani. Artık yeni güncellemeyle birlikte gelirse yani. Öyle. Ya belki arada hani şöyle sadece şey çekebiliriz arada o da. Hoppala. Kırmızı ışıkta geçmeyeceğim lan, bekleyeceğim. Aa, yeşil ışık geliyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ben şu reklam girebilir, hemen atlayıp geliyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Aa, gelmedi. Burada bir yerlerde. Bunlar artık. Aa, yolcular yok. Kaybolmuşlar. Evet arkadaşlar. Eğer ki daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.